Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai Hilton Otel'deyiz. Ve akşamları biraz vaktimiz olduğu için size bilgilendirici bir video hazırlamak istedim. Aslında bu girişimciler için de çok özel bir hikaye. Size arkadaşlar Dubai'nin tarihinden bahsetmek istiyorum. Dubai aslında hani bazıları ülke olarak bile biliyor aslında ama Dubai aslında Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı bir emirlik. Bundan öncesinde de aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nde 7 tane emirlik var. Dubai'de zamanında Abu Dhabi'den kopup buraya gelen insanlar tarafından oluşturuluyor. 1900'lü yıllarda buraya arkadaşlar gelip bir göç yapıyorlar. Kendi emirliklerini kurup. Daha sonrasında da burada inci ticareti yapmaya başlıyorlar. Denizden işte inci çıkartıyor, onları satıyorlar. Deniz ticareti yapıyorlar. Ama 1930'lu yıllara geldikten sonra hani özellikle Japonlar, Çinler ve Almanya hani yapay inciler üretmeye başlıyor ve bu sefer doğal incilerin artık önemi azalmaya başlıyor. Ve dolayısıyla bunlar artık hiç rekabet edemeyecek hale geliyor ve hatta o kadar kötü anlar oluyor ki açlıkta bile imtihan ediyorlar ve birçok insan da açlıktan ölüyor. Ve daha sonra o zamanki işte emirliğin başındaki kişiler bunun için bir çözüm arıyorlar ve daha sonra petrolü keşfediyorlar. Petrolü de keşfettikleri zaman diğer emirliklerden daha farklı olarak şunu yapıyorlar. Bu sefer diyorlar ki ya bu inci zamanında bitti veyahut da piyasada rakiplerimiz bizi bitirdi. Biz bitmeyecek bir şeyler yapalım. Hani çok daha güzel bir şeyler düşünelim ve turizme yatırım yapalım diyorlar. Ve o zaman tabii ki de birçok aklı başında mühendisler, yanındaki önemli insanlar bile bu hayale inanmıyor. Hani biz çölün ortasında hani normal %80'i çölden olan bir Orta Doğu ülkesiyiz. Hani neden insanlar gelip de bizim ülkemizi ziyaret etsin? Neden buraya gelip de para harcasınlar diye o anki vizyonu göremiyorlar. Tabii emir aklındakini kafaya koymak için uygulamalar yapıyor, planlar yapıyor ve şunu söylüyor birçok petrol şirketine. Diyor ki sizde petrol yok, bende petrol var. Ancak aynı zamanda da sizde para var, bende de para yok. Hani gelin bunları birleştirelim ve kazan kazandır mantığında ülkemizdeki petrolü çıkartın. Sizden vergi almayacağım ama bir şartım var, ülkeme yatırım yapın. Daha sonra buradaki işte gökdelenlerin yapılması falan başlıyor. Ve zamanla da artık günümüzdeki Dubai şekillenmeye başlıyor ve ciddi manada Dubai artık dünyanın gözü haline gelecek hallere gelebiliyor. Özellikle de 1980'lerden sonra Dubai dünya çapında çok daha artık bilinirliğini artırıyor ve 2000-2010'dan sonra da artık bu bilinirlik zirveye çıkıyor. Ve daha sonrasında da şu oluyor, 1970'lerden sonra olması lazım, tarihini tam hatırlamıyorum. Abu Dhabi'nin emiri diğer emirliklerle beraber toplayarak diyor ki ya biz aslında doğru olan bu, bunu yapmamız lazım diyerek de diğer emirlikleri hepsini birleştirerek tek bir güçle beraber çok daha hızlı büyümeye başlıyorlar. Yani o 7 farklı emirlik birleşip birer Birleşik Arap Emirlikleri'ni oluşturuyor. Ve bu sefer çok daha güçlü bir sinerjiyle, çünkü hani Enerjiden çok daha önemlidir aslında sinerji. Yani senin enerjin çok yüksek olabilir ama 2 tane 3 tane insanın sinerjisini asla geçemez. Ve daha sonra da bu bütün 7 emirlikleri birleştiği zaman artık dünyanın birçok enleri buraya yapılmaya başlanıyor. Mesela bugün Abu Dhabi'deydik. Mesela dünyanın en büyük Ferrari World'ü oradaydı. Aqua Park'ı oradaydı. Onlara gittik. Bugün mesela dünyanın en yüksek binası burada. Mesela Dubai'de. Dubai'de. Hani birçok birçok güzel şeyler şu an burada. Veya dünyanın en büyük 8. camisi gibi. Hani daha böyle birçok güzel imkanlar var. Yani burada arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bugün mesela geçmişinizde çok iyi yerlerde olamayabilirsiniz. Şu an hayatından çok memnun olamayabilirsiniz. Ama önemli olan bir şey var, vizyon. Eğer geleceğinizle alakalı güzel şeyler düşünebilirseniz ve yapabileceğiniz işleri şimdiden hayal edebilirseniz ve bunun için de bir adım atacak cesaretiniz olursa eğer, yanınızdaki sizi birçok hevesinizi kıran, ya bu olmaz, sen mi yapacaksın, neden böyle bir şey yapasın ki, işte insanlar önemser mi diyen o gereksiz küçük düşünen insanlara rağmen eğer bir şeyler yapmaya başlarsan inan bana harikalar yaratabilirsin. Çünkü sen unutma ki yaratılmışların en mükemmelisin. Çünkü Allah bile Kur'an'da ne diyor? Biz insanı en mükemmel surette yarattık. Ve daha sonrası diğer bir olayda arkadaşlar, eğer diğer emirliklerin birleştiği gibi sen de çevrende vizyon ortak olabilecek insanlar bulabilirsin. Veyahut da çevrende vizyon olan birçok insana gidip de ortak olabilirsen, örnek veriyorum bu bizim için mesela Oksa Global. Oksa Global'in vizyonuna ortak olabilirse inan bana yapmak istediğin birçok şeyi de çok daha erken, çok daha hızlı ve güzel bir şekilde yapacaksın. Özetle arkadaşlar demek istediğim şey size şu. Bugün olunduğunuz şartların hiçbir önemi yok. Önemli olan sizin gelecekteki düşündüğünüz ve bunlar için yapacağınız eylem planınız. Belki şu an gücünüz bunu yapmaya yetmeyebilir. Belki şu an enerjiniz bunu yapmaya yetmeyebilir. Ama inanın bana arkadaşlar, çevrenizdeki enerjisi daha yüksek, gücü daha yüksek olan insanlara gidin fikirlerinizi anlatın. Projelerinizi söyleyin. Bugün benim en güzel yaptığım şey fikirlerimi sürekli insanlara anlatmak. Ben 6 yıldır fikirlerimi insanlara anlatıyorum ve ben bu fikirlerimi anlatmaya başladığım zaman bir bursla geçinmeye çalışan bir öğrenciyken bugün Allah'a çok şükür ekonomik bağımsızlığımızı çok daha öncesinde kazandık. Yılda 3-4 defa yurt dışında tatiller yapan, aynı zamanda da artık yurt dışına bile Dubai, Abu Dhabi'ye bile gelip tatil yapabilecek hallere geldik. Yani dediğim gibi nereden nereye arkadaşlar ki ben bir 5 yıl 10 yıl sonra düşündüğüm zaman çok çok daha heyecanlanıyorum. Çok çok daha merak ediyorum. O yüzden bugün başladığın noktanın hiçbir önemi yok. Önemli olan sadece başlaman. Dubai'den hepinize selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.